Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı kolay, basit ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Modelimiz birbirini tekrarlayan ve sıralı yapılan bir model. Modelimizin düz kısmı 5 ilmek. Sağ ve solunda da ikişer tane ters ilmeğimiz var. 7 ilmek ve katlar üzerine yapılan bir model ama kaç tane model kurarsak kuralım 7 ilmek üzerine son modelimize artı 2 ilmek ekliyoruz. Bu kenardaki 2 ilmek için, ters ilmeklerimiz için. Modelimizden hırka, yelek, kazak, bluz, bebek ürünleri birçok alanda kullanabileceğiniz güzel ve şık bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimizi 23 ilmek üzerine başlıyorum. Birer tane de kenar ilmeğim, 25 ilmek ördüm. Ben lastik üstüne başlıyorum ama siz kendi istediğiniz tarzda lastik uygulayabilirsiniz. Modelimizi göstermek amaçlı küçük bir parça yapıyorum. Modelimizin yapımına geçiyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 ilmeğimi ters ördüm. 5 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 2 ilmeğimi ters örüyorum. 5 ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmek ters, 5 ilmek düz. 2 ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzü de modelimizin ön yüzünde ters ördüğümüz 2 ilmeğimizi düz, 5 ilmeğimizi ters, yani düz ördüğümüz ilmeklerimizi arka yüzünde ters olarak örüyoruz ve bu şekilde sıramızı ilerletiyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Yine aynı şekilde hiçbir işlem uygulamadan 2 ilmeğimi ters örüyorum. 5 ilmeğimi düz olarak örüyorum ve sıramı bu şekilde ilerletiyorum.
Modelimizin arka yüzü de yine aynı şekilde ön yüzünde düz ördüğümüz ilmekleri ters, ters ördüğümüz ilmekleri düz olarak örüyoruz ve sıramızı sıra sonuna kadar bu şekilde ilerletiyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 tane ilmeğimi ters ördüm. 2 ilmeğimi birlikte alarak sola kestim. Bir ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimi de birlikte alarak sağa kesiyorum. 5 ilmeğimizi 3 ilmeğe düşürdük. Yine aynı şekilde iki model arasına 2 tane ilmeğimi ters ördüm. Burada da yine aynı şekilde 2 ilmeğimi birlikte alarak sola kestim. Bir ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. 2 ilmeğimi sola kestim. Bir ilmek düz. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. 2 ilmek ters ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 tane ilmeğimi ters ördüm. 3 ilmeğimizi işlem uygulayacağız. Ortadaki ilmeği çıkarıyorum. Tekrar ilmeklerimi şişime takıyorum. 3 ilmeğin içinden 1 doluyorum, 2 3 4 5. 3 ilmeğimizin içinden 5 tane ilmek çıkarttık. Tekrar modelimizi 5 ilmeğe yükselttik. 2 ilmeğimi ters ördüm. Yine aynı şekilde ilmeklerimi alıyorum. Üçünü birlikte 1 2 3 4 5. 3 ilmeğin içinden 5 ilmek çıkarttık. Tekrar ilmek sayımızı 5'e yükselttik. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Burada da aynı işlemleri uyguluyorum.
Modelimizin arka yüzü yine aynı şekilde 2 ilmeğimizi düz, 5 ilmeğimizi ters olarak örüyoruz ve bu şekilde sıramızı sıra sonuna kadar ilerletiyoruz. Modelimizin ilk örneğini kurduk. Tekrar ikinci modelimiz için zemin oluşturacağız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Hiçbir işlem uygulamadan 2 tane ilmek ters, 5 tane ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Sıramızı sıra sonuna kadar ilerletiyoruz. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Yine aynı şekilde hiçbir işlem uygulamadan 2 ilmeğimi ters, 5 ilmeğimi düz örüyorum. Ve bu şekilde sıramı sıra sonuna kadar ilerletiyorum. Modelimizin arka yüzünü de örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ilmeğimi ters ördüm. 2 ilmeğimi sola kestim. 1 ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. 5 ilmeğimizi 3 ilmeğe düşürdük. 2 ilmeğimi ters ördüm. Burada da aynı işlemleri uyguluyorum. 2 ilmeğimi sola kestim. 1 ilmek düz. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Burada uygulamış olduğumuz işlemlerin aynısını öbür örneğimize de uygulayıp modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 tane ilmeğimi ters ördüm. 3 ilmeği birlikte alıyorum. Kesmeden önce 1, 2, 3, 4, 5. 3 ilmeğimizin içinden 5 tane ilmek çıkarttık. Tekrar ilmek sayımızı 5'e yükselttik. 2 ilmek ters örüyorum. 3 ilmeğimi birlikte alıyorum. 1, şişimden bırakmadan 1, 2, 3, 4, 5. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Yine aynı şekilde 3 ilmeğimizin içinden 5 ilmek çıkarıyoruz. 2 ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizi sizlerle beraber iki kere kurduk. Modelimizin yapımı kolay, basit ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Modelimiz birbirini tekrarlayan bir model. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz.